Şu anda da başta Almanya, Amerika, Belçika, Fransa, Kanada ve İngiltere olmak üzere, e, başta olmak üzere yirmi dört ülkeye ihracat yapıyoruz. E, şu anda işletmemde on beş kişiye istihdamı sağlıyorum ve günlük iki bin adet bıçak üretimi yapıyoruz. Hedefimiz üç yıl içerisinde bu çalışanlarımızın sayısını elli kişiye ve üretimimizi de, e, günlük on bin adet olacak şekilde. Şu anda, e, işletmemizde biz halen geleneksel yöntemlerle üretim yapıyoruz. E, Kahramanmaraş bıçakçılıkta Türkiye'de üçüncü sırada, e, el işçiliğiyle üretimde ise birinci sırada. E, Ökkeş Çelik Hartlap bıçakları coğrafi tescilli olup Maraş'ta on beş coğrafi tescilli markadan, e, bir tanesiyiz biz şu anda.
Ökkeş Çelik Artlab bıçaklarını amacımız gelecek nesillere, çocuklarımıza aktarmak e, ve bunu daha da ileriye taşımak. Ökkeş Çelik Artlab bıçakları olarak sadece erkeklere değil, e, kadınlara da yer vermek istiyorum. Çünkü bayanlar bu konuda mutfakta erkeklerden daha çok zaman geçiriyor. Ee, en büyük hedefim de bayanların kullanımına daha konforlu tasarımlar üretmek.